Arkadaşlar yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün aslında benim tadımı kaçıran bir videoya hoş geldiniz. Nedir bu videonun konusu? Diskime bir kilit takmıştım. Arkadaşımın evine gelmiştim ve Aurei marka bir kilit, 5 milimlik bir kilit ve bu kilidin bütün anahtarlarını kaybettim. Anahtarları kaybettiğim için diski açmam gittikçe zorlaştı. İşte birkaç çilingirle görüştüm. Nasıl açabiliriz, nasıl yapabiliriz? Onlar da açamayacağını söyleyince, şifreli bir kilit olduğunu söyleyince yine benim bir arkadaşım ve akrabam olan Kerem'le görüştük. O bana yardımcı olacak. Hemen spiralle geldi, spiralle keselim dedi. Deneyeceğiz bakalım nasıl açabileceğiz, açabilecek miyiz? Ben de bir video çekmiş olayım dedim. Eğer disk kilidinin bütün anahtarlarını, yedek anahtarıyla beraber bütün anahtarlarını kaybederseniz ne olur, başınıza ne gelir, bunu göstermek istedim. Hadi geçelim videoya, bakalım nasıl açacağız, açabilecek miyiz?
A few moments later.
Sağlam çıktı ha.
Sağlam mı?
Vallahi sağlam çıktı.
İyi, bende de aynısı vardı, o yüzden şey yapıyorum.
Kesilmiyor.
Kesilmiyor mu?
Ama şu lastiği bir tutarsanız
Ha tamam.
2,000 years later.
Bir sağlammış ha.
çok iyiymiş. Çok iyi yani.
Peki kilit gerçekten sağlam mıymış?
Bayağı uğraştırdı.
Kilidi şöyle gösterelim.
Sağlammış.
Ama
Yani hala da kesilmedi ha. İkiye bölemedik şu an.
ya ikiye bölünmedi, hala sapasağlam.
Sadece yamulttuk bak burayı. Şu an sıcak, elleyemiyorum.
Yamultarak, ha evet, kesilmemiş.
Şurayı yamulttuk diye açıldı.
Çok iyi.
Yoksa kesemedik bak şu an hala.
Yarımda.
Pay var yani.
Hala sağlam. Kerem teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Kadıköy'de bulunan Kaan Elektronik mağazasına doğru gidiyoruz. Disk kilidimi ispiral yardımıyla kestik. Birçok arkadaş da demiş ki işte bu disk kilidini kestiniz, hırsızlara öğrettiniz vesaire. Bu yöntemi hiçbir hırsız kullanmaz, kullanamaz. Çünkü 15-20 dakika boyunca hani elektrik çekip sesli bir şekilde uğraşması lazım. Disk kilidini kesen arkadaş bile dedi ki bayağı zor kesiliyormuş, bayağı uğraştık falan dedi. Hani o bir çilingirdi. Çilingirin bile yorumu bayağı sağlammış oldu disk kilidi. Hani hiçbir hırsız gelip elektrik çekip işte hatta elektrik çekebileceği bir yer olması lazım. Elektrik çekip sesli bir şekilde uğraşıp kesmeye çalışmaz. O yüzden hani bu yöntemi hırsızlara öğretmiş <laughs> olmuyorum. Bunun da cevabını vermiş olayım. Şimdi de Kaan Elektronik mağazasına gideceğiz. Oradaki güvenlik ekipmanlarına bakacağız. Sadece disk kilidi değil, farklı markalarda işte zincirler, zincir kilitler, güvenlik ekipmanları var. Onlara da bakacağız. Bizim işimize yarayanları alacağız. Bize de bir indirim yapacaklar. Onun da duyurusunu az sonra yaparız. Şimdi geçelim, sizi trafikte daha fazla bekletmeyeyim. Geçelim Kaan Elektronik mağazasına. Bakalım hangi kilidi alacağız, hangi kilidi önerecekler.
Evet, Kadıköy Hasanpaşa'da bulunan Kaan Elektronik mağazasına geldik. Şimdi hadi geçelim bakalım içeriye. Hangi markalar var, hangi zincirler var? Birlikte bakalım, seçimimizi ona göre yapalım. Sefa Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, Sefa Bey bize yardımcı olacak. Şimdi benim bir disk kilidim vardı.
Evet.
Tatsız bir olay yaşadık.
Tamam.
Onu kesmek zorunda kaldık. Kırıldı. Bir disk kilidine ve bir zincire ihtiyacım var.
Tamam.
Sizde de Urban ve Armor markası var gördüğüm kadarıyla. Şimdi bunlardan başlarsak bunların fiyatı 1400 TL civarı.
İki marka da güzel markadır.
6 milimlik disk kilidi.
Hı hı.
Bunların malzemesi nedir? Kesilmede herhangi bir sorun olur mu?
Ya kesilme de şöyle, 6 milimlik disk kilitleri skuterlara öneriyoruz. Diskleri ince olduğu için. Yine güvenlik açısından dediğiniz gibi ispiralle vesaire kesilebiliyor. Öyle hani yani hani böyle vurayım kırayım gibi bir şeyleri yok yani kilitlerimizin.
Siperleri de biz bayağı uğraşarak kestik zaten. 15-20 dakika uğraştık. Soğutucuyla falan da sanırım kolay kolay şey olmuyor.
Hem aha, hem 120 desibelde alarmları, sirenleri var.
Üstünde de zaten uyarıları var. Alarmları var. Ha, süper.
O da hani herhangi bir darbede ben buradayım diyor yani. Kolay kolay kestirmede yapmıyor kendine.
Süper. Ya bu 6 milimlikleri aslında şeyler için öneriyorsunuz. Scooter kullanıcıları için öneriyorsunuz.
Aynen öyle. Hı.
Hemen yanında bunlar da sanırım 10 milim mi 14 milim mi daha kalınları var.
Evet, 10 milimler var. Onlar da bir tık işte diskleri kalın olan motorlara öneriyoruz. Sağlamlığı tabii ki de yine 6 milimlere göre bir tık daha yukarıda. Karbon ve çelik karışımıdır bu disk kilidinin malzemesi.
Ya bunlar tatlı tatlı böyle farklı farklı renkleri var Okan, yakından da gösterebilirsek.
Evet.
Kırmızısı işte turuncusu, yeşili.
Grisi vardı. Yoğun yoğun talep üzerine grimiz bitti.
Böyle ben buradayım diye aslında diske taktığımızda böyle farklı farklı renklerde güzel.
<laughs> Aynen.
Bu 10 milimlikleri peki hangilerini öneriyorsunuz?
Onları genel olarak müşteri talebine göre veya işte atıyorum motosikletlerin disklerinin bazıları yine 10 milim girmiyor içerisine vesaire.
Ha.
O durumlara göre yönlendirebiliyoruz yani.
Bunların malzemesi peki?
Çoğuna oluyor. O dediğim gibi çelik ve karbon karışımı bir üründür malzemesi.
Ya kolay kolay hani ben geleyim levyeyle açayım falan mümkün değil bunlarda.
Tabii öyle durum. Levye vesaire gibi açma durumu olmaz.
Zaten 10 milimlik bir kalınlığı var.
Evet.
Süper.
Bunlar direkt çelik olanlar. 14 milim ve direkt çelik olanlar onlar. Onları artık ispiralle yarım saat mi denersiniz, 40 dakika mı denersiniz?
Ya bunu aldım mı anahtarı kesinlikle kaybetmemek lazım.
<laughs> Yani zor şey oluyor o güvenlik açısından. En maksimum o diyebilirim disk kilitlerinde.
Şeyde görüyorum şifreli bir anahtarı var. Ayrıca 3 tane de yedek anahtarı var.
Aynen öyle.
Bu da bayağı güzel.
Ya anahtar kaybetmeye vesaire dediğiniz gibi yedek anahtarla birlikte.
Abi şunu sorayım ben. Bunlarda şimdi kodlar var burada. O kod yardımıyla da sanırım Armor'a ulaştığımızda yedek anahtarı kaybetsek dahi o kodu kaybetmediğimiz takdirde yardımcı olurlar.
Hı hı. Aynen, distribütör iletişimiyle o mesele de halloluyor. Doğrudur. Anahtar kaybolma durumlarında.
Aslında almışken bu modeli almak daha mantıklı. Armor ve çelik.
Tabii ki.
Bunun fiyatı da 2319 TL'ymiş.
Evet.
Bunda da indirimimiz var mı? Onu sorayım ben öncelikle.
Tabii ki. Tabii. Aynen öyle.
%10 MOTORDAYIM takipçilerine indirim var.
%10 indirim. Aynen öyle.
Bayağı da güzel bir fiyata geliyor %10 indirim yaptım mı.
Evet.
2100 liraya falan geliyor.
Aynen öyle. Yani fiyat performans olarak bu ürün disk kilidi alacak müşterimiz için gayet iyi olur yani.
Hem kesilmez hem kırılmaz.
Dediğiniz gibi kesilmez, kırılmaz. Hani kesmeye çalışsanız bile bayağı uzun bir uğraş gerektiriyor. Bir hırsız için çok caydırıcı yani.
Evet, kesinlikle. Peki bu 14 milimi sormak istiyorum. Her motora olur mu? Mesela benim diskim arkaya geçirdiğimde olacaktır. Evet, geniş. Ama her motora olmayacaktır. Onun da uyarısını yapalım arkadaşlar.
Evet.
Bu 14 milimlik bir kalınlığa sahip.
Aynen öyle.
Yani diskinizin o delikleri veya arkadaki deliği, onu yine koyarız buraya görüntüsü. 14 milime uygun değilse boşuna bu kilidi almayın. Ya 6 milimlik alacaksınız ya 10 milimlik. Onu da dikkate almanız gerekiyor bir disk kilidi seçimi yapıyorken. O zaman bu Armor'un 14 milimlik çelik olanını alalım.
Evet.
Bir de şimdi diğer güvenlik ekipmanlarından bahsediyorum. Şimdi benim motorumda turuncu takip sistemi takılı. Siz de satıyorsunuz burada, gördüm turuncuyu.
Tamam. Hı hı.
Motosiklet güvenliği bayağı önemli. Son günlerde de bayağı arttı motosiklet hırsızlığı.
Evet. Son zamanlarda.
Sizin de burada bayağı bir güvenlik ekipmanları var motosikletlerle ilgili.
Evet.
Onlarla da ilgili bilgi almak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi bir zincir var. Zincir almayı da düşünüyorum. Şimdi indik aşağıya zincirlerin yanına. Disk kilidi olarak 14 milimlik Armor'un bu disk kilidini tercih ettik. Zincir olarak hangisini önerirsiniz Sefa Bey siz bana? Bunu böyle kenara koyayım.
Yanınızda taşıyacaksınız herhalde zinciri belli zamanlarda.
Zinciri evet belli zamanlarda yanımda taşımayı düşünüyorum. Hani o yüzden çok ağır olmasın, çok da uzun olmasın istiyorum.
O zaman şu orta segmentteki 12 milim ve 1.20 metre uzunluğundaki zincirimizi önerebiliriz size. Hem hafif olarak yanınızda taşımak için de kullanışlı, kolay olur. Sağlamlık açısından da yine iyidir. 12 milimdir. Dediğimiz gibi sizin ihtiyacınızı görebilir yani.
Böyle kalınlığına da bakalım. Bunlar zaten makasla falan da kesilmek istense bayağı zorlayacak gibi.
Evet.
Anahtarları da yine böyle 4 tane yedek anahtarı var güzel şekilde. Anahtarları da şifreli. Hani maymuncukla falan da açılmaz kolay kolay.
Evet, aynen öyle.
Güzel. Ama ben şu diğer zincir kilitlere de bakmak, göstermek istiyorum. Hani burada mesela bir tık daha incesi var.
Evet.
Bu da aslında böyle işte yine ufak tefek sağa sola gittiğimizde kullanabileceğimiz
O da yani caydırıcılık açısından kullanılabilecek bir zincirdir bu da. Hani diğerleri kadar sağlam değildir ama bu da sonuçta bir zincirdir yani. Atıyorum bir disk kilidiniz vardır. Bir de yanına zincir alırsınız. İkisi daha bir caydırıcı görünür. Hani yüksek meblağa çıkmadan kullanılabilecek bir zincir de budur.
ikisini birlikte. Yani caydırıcılık açısından evet, disk kilidinin yanında güzel olur. Bir de şunlar var. Bunlar bayağı böyle yerinden kalkmıyor. Bayağı da ağır.
Evet.
<laughs> Sanırım bir 5 kilo var.
Onların durumu da boyları uzundur. 1.80 metre. Hani dolayacağınız yere vesaire gitmesi açısından.
Şeyleri de kalınlıkları da bayağı kalın.
Hı hı.
Bu sanırım hani şey kullanımı için böyle alayım evimin önünde kalsın bu zincir.
Evet.
Çok fazla sağa sola taşımayayım ama eve geldiğimde de motoru kilitleyeyim, gece güvende kalsın.
Aynen öyle. Bunlar zaten makasla vesaire de kesilmez çelik zincirlerdir.
Ya, süper.
Bu 14 milim olan, 1.80 olan zincirler.
Peki bunun da incesi var sanırım. Şu mesela bunun da incesi sanırım değil mi?
Hı hı. Evet.
Ha, bunun da boyu uzun.
Bunun da boyu uzun, 10 milim o da o şekilde bir tasarım var. Dediğimiz gibi yine bir tık ince olsun ama uzun olsun diye düşünen müşterilerimize hitap eden ürün de zincir de budur.
Yine bu ürün.
Bu da aslında iyi. Ha, bununla bunun arasındaki fark sadece boy farkı mı peki?
Evet.
Ha, kılıfları ve boyları farklı.
Hı hı.
Şöyle boylarını da göstereyim arkadaşlar. Biri daha kısayken biri bir tık daha uzun.
Evet.
Hani bağlayacağınız yer böyle çok elektrik direğine falan bağlayacaksanız kısa boylu da yeterli. Bunların fiyatlarını sorayım sırayla.
Aynen öyle.
Mesela bu,
Bunların 2180 lira civarında bir fiyatı var. Boyu uzun olduğundan dolayı. 10 milimdir. 14 milim olup da 1.80 metre boyunda olanın fiyatı da 3100 lira bandında. Dediğimiz gibi makasla kesimi vesaire yapmayan sağlam çelik zincirimiz.
şu, bu.
Burada evet, en sağlamı da doğal olarak budur.
Aslında en pahalı ürün bu. 3100 lira. Ve zaten belli hani yerinden <laughs> kalkmıyor. Bunu bağladım mı kolay kolay gelip kesemezler muhtemelen. Bayağı sağlam bir şeye benziyor o yüzden.
Evet.
Yine şöyle koyayım. Bayağı <laughs> yerinden kaldıramıyorum. Bayağı ağır. Şimdi ben bu iki zincir arasında kaldım aslında. Bana hangisini öneriyorsunuz siz?
Şimdi nereye bağlayacağınıza bağlı. Peki yeter mi? Atıyorum 1.20 metre size yeter mi bağlayacağınız yere?
Şunu size vereyim. Hani bu biraz kısa geldi bana. Hani şöyle ben direğe falan bağlamayı düşünmüyorum. Bağlayacağım bir yer olmadığında arka tekerden geçirip arka koltuğun üzerine atmayı düşünüyorum.
O zaman tabii ki 1.20 10 milim sizin için daha kullanışlı olacaktır.
Şu ağırlık olarak da çok bir fark yok. Neredeyse aynı.
Evet.
Hani bir tık bu daha ağır benim için.
Sizin kullanışınız açısından 1.80 daha mantıklı olacak.
O zaman bir tane 14 milimlik disk kilidi, bir tane de bu 10 milim oluyor değil mi?
Disk kilidi 10 milimlik ve 1.80 metrelik.
10 milimlik 1.80 metrelik zinciri alıyorum. Motosikleti güvenle istediğim yere bırakıyorum.
Aynen öyle.
Doğru mudur?
Aynen öyle. Doğrudur. Şunu da şöyle bırakalım.
Çalınırsa peki hırsızlık kaskonuz var mı? Geliyor muyum buraya?
Hırsızları yani kaçırabilecek iki aparattan ikisini de aldınız. Hırsız bunu zorlayacak kadar akılsız olmaması lazım diyelim.
Ya gelip bununla uğraşıyorken zaten bunları kesmeye çalışıyorken ben yetişirim diye düşünüyorum motora.
Yani.
Bir motosikletçinin de güvenlik ekipmanı olarak ihtiyaç duyduğu her şey aslında Kaan Elektronik'te mevcut. Ben de işte geldim, disk kilidim yoktu, disk kilidimi aldım, zincirimi aldım. İşte güvenlik sistemi, alarm sistemi taktırmak istersem KN Master markasının kendi alarmları var. İşte SPY'nin distribütörler, SPY'nin alarm sistemleri var. Hatta o tarafa da geçelim, onları da gösterelim isterseniz. Alarmından motosiklet takip sistemine kadar her şey mevcut. Ben de daha önce mesela motosiklet alarm setini incelemiştim, motoruma takmıştım, kullanmıştım. Onun da videosunu kanaldan bulabilirsiniz. Yani bir motosikletçi olarak güvenlik namına aradığınız her şey Kaan Elektronik mağazalarında mevcut. İşte alarm sisteminden disk kilidine, motosiklet takip sistemine kadar her şey var. Ben de zaten zincirle disk kilidini aldım.
Evet.
Şimdi geçelim kasaya, bakalım ne kadar bir indirim yapacaksınız. Benim için önemli olan orası.
Evet, mesele orada, evet. 10 milim ve 1.80 metrelik bir zincir almıştınız. 2180 liraydı fiyatı. Artı diyelim. Bir de 14 milimlik çelik bir disk kilidi almıştınız. 2340 lira civarında bunun fiyatı da. Eşittir diyelim. 4520 lira yapıyor toplamda.
4520 lira yaptı. Bana ne yapacaksınız indirim? Onu da sorayım, indirim isteyeyim.
Evet, şöyle bir hemen %10'umuz sizde hazır. 4068-4070 lira gibi bir fiyata alabiliyorsunuz.
Onu düzleyelim, pazarlıkta yapmış olalım 4000 liraya. Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Öyle yapalım o zaman, 4000 liradan yardımcı olalım size. Tamam.
4000 liraya hayırlı uğurlu olsun o zaman bize.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi disk kilidimizi ve zincirimizi aldık geldik. Motosikletimizi kilitleyerek güvenle dışarıda bırakabileceğiz artık. Öncelikle bu disk kilidinin kurulumunu yapmamız gerekiyor. İçerisinden bir anahtar ve pil çıkıyor. Alarmın aktif olabilmesi için bu pili takmamız gerekiyor. Öncelikle kutusunu açalım, pilini takalım, alarmı aktif edelim. Sonrasında da motosikletimizi kilitleyerek artık güvenle dışarıda bırakabiliriz. Şimdi alarmımızın kutusunu açacağız. Açmadan önce özelliklerinden bahsetmiştik ama yine kısaca değinmek gerekirse 14 milimlik bir disk kalınlığına sahip. Ayrıca 120 desibellik bir alarmı var ve lityum batarya ile çalışıyor. Bu batarya çok uzun süre dayanacaktır. İçinden çıkan pil çok uzun süre dayanacaktır. SRA belgeli kesilmez bir sertifikaya sahip. Güvenlik seviyesine de baktığımızda burada 10. seviyede, en üst seviyede güvenlikte olduğunu görebiliyoruz. Şimdi kutusuna baktığımızda da burada bir pili var ve alt tarafta anahtarıyla kendi anahtarları mevcut. Kutusunu açalım. Pilini takabilmemiz için içinden çıkan alyan anahtarla şuradaki alyan vidayı sökmemiz gerekiyor. Evet, içindeki alarmı bu şekilde aldık. Pili de artı eksi yönlerine dikkat ederek takıyoruz. Bir defa ötüyor. Sonrasında su girmemesi için bu plastik tıkacı buraya düzgün bir şekilde takıyoruz. İçinden toplamda 3 tane anahtar çıkıyor. Ben birini motosikletimin anahtarlığına taktım. 2 tanesi de yedek olarak gönderilmiş. Ayrıca burada bir kod var. Bu kod yardımıyla da, o kodun tamamını göstermeyeyim. O kod yardımıyla da anahtarların kopyasını yaptırabiliyorsunuz. Yani 2 tane yedek anahtar geliyor olması yine bir artı diyebilirim. Diyebilmek için de anahtarın takılı olması lazım. Şimdi diskimize kilidimizi takalım. Şimdi bir defa öttüğünde, şöyle oynadığımda ötmeye başlıyor. Şimdi alarmı çalacak. Oynamaya devam edersem bayağı bir yüksek sesle alarmı çalıyor. Susturmak için de anahtarı kullanmak gerekiyor. Bu şekilde disk kilidini taktık. Zincirimi de bu şekilde arka tekerimden takıyorum, kilitliyorum. Zincirdeki bir artı da zincirde 4 tane anahtar çıkıyor. Yani 3 tane yedek, bir tane ana anahtarımız var. Bu şekilde de zinciri kilitlemiş oldum. Zincirin bir de şöyle bir artısı var. Mesela herhangi bir yere gidiyorken zinciri eve bırakıp sadece şu kilit zincirden ayrıldığı için sadece bu kilidi alıp bunu da işte diskinize, tekerinize takarak kullanabilirsiniz aslında. O yüzden bu kilidin de ayrı olması güzel. Yine bu kilit de SRA belgeli kesilmez bir kilit. Yani bunu da ayrı olarak diskinize takabilirsiniz. Bunda zaten alarm falan yok. Ayrıca bu şekilde zincirimizi de takarak motosikletin güvenliğini had safhaya çıkartmış oluyoruz. Bu şekilde de kilitleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, ön diskimize almış olduğumuz Armor marka 14 milimlik çelik gövdeye sahip disk kilidini taktık. Arka tarafa da yine Armor markasına ait zincir kilidimizi taktık. Motosikletimizi artık güvenle dışarıda bırakabiliriz.
Bu iki ürünü 4500 TL'lik bir fiyatı vardı yaklaşık. Ben MOTORDAYIM 10 kupon koduyla 4000 TL'lik bir fiyat ödeyerek aldım bunları. Siz de Kaan Elektronik üzerinden yapmış olduğunuz tüm alışverişlerde MOTORDAYIM 10 kupon koduyla %10 indirim kazanabilirsiniz. Bunu belirtelim. Şimdi diyeceksiniz ki böyle bir harcamaya gerek var mıydı? İşte daha uygun fiyata bir disk kilidi alabilirdin. Şimdi motosikletlerimiz aslında bizim kıymetlilerimiz. Motosiklet fiyatları da aldı başını gidiyor. Yani en uygun motosiklet 250 cc'lik bir motosiklet 100.000 TL'lerden başlıyor. Motosikletimizi çaldırdıktan sonra işte peşine düşmesi, bulması falan çok ayrı dertler olduğu için alabileceğimiz güvenlik önlemlerinin hepsini almamızda fayda var diyebilirim. Şimdi benim motosikletimde turuncu takip sistemi takılı, disk kilidini takıyorum, zinciri takıyorum, işte alarm var ayrıyeten. İşte sonra Apple AirTag kullanıyorum falan, böyle alabildiğim bütün güvenlik önlemlerini aldım ki bu güvenlik ekipmanlarının fiyatına da toplam <laughs> olarak baktığımızda motosikletimin fiyatının neredeyse %10'unu harcamış durumdayım. Ama motosikletimi satsam dahi bu aldığım ekipmanlar bende kaldığı için, işte zincir kilidim, disk kilidim, işte alarmım bende kaldığı için bir sonraki motosikletime devredebiliyorum, onu da kullanabiliyorum. O yüzden bu aslında bir sonraki motosikletlerim için de yatırımlar oluyor. Benim için de bir yatırım oluyor. Kendime bir ürün almış oluyorum. Zaten bu almış olduğum ürünlerin fiyatı da muhtemelen bir ay sonra da aynı kalmayacak. Yine artmış olacak. O yüzden alabildiğiniz kilidin en iyisini almanızı tavsiye ederim. Hani bütçenizin yettiği en iyi kilidi almanızı tavsiye ederim. Özellikle motosikletinizi dışarıda göz önünde bir yere bırakıyorsanız sürekli kilitlemenizi, işte alabildiğiniz bütün önlemleri almanızı tavsiye ederim. Bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.